Merhaba arkadaşlar, bugün bir Minecraft videosuyla daha beraberiz. Minecraft on dört nokta sıfır çıktı. Aşağıda A P K linki var. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, dediğim gibi Minecraft on dört nokta sıfır çıktı. Aşağıda A P K linki var. O chest falan açılıyor Creative'da. <coughs> Uzaklığı da biraz açalım da. Bu bir map arkadaşlar. Ben yapmadım. Map'ten indirdim. İndirmedim de. Annemin baktığı türlü indirmiş. Ya da altı yaşına girdi. Daha bilir o Minecraft'ı falan da. Arkadaşlar üst falan giyinebiliyoruz Creative'da. Gördüğünüz gibi. Gayet de güzel şeyler olmuş. Mesela şu en çok beklenenlerden biri. Bakın. Hani döndürülebiliyor. Bazen bug oluyor tabi. Bende oluyor bazen. Sizde olur mu bilmiyorum. Bir de şu. Bir de şu. Sonra ne geldi? Ne geldi, ne geldi? Hı, tamam. Bir de şu geldi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz. Creative'da da şey yapılıyor. Ben şöyle göstereyim. Hı.
Hold up, hold up, just stop the music. D J Polique is in the building.
Koyalım şunu.
We're gonna switch it up right now. All my ladies, are y'all ready to go home?
Hı. Çok hızlı dönüyor ya. Bir dakika. Sensitive'i biraz kısacağım. Sabahın körü şu an. Daha hızlı dönüyor. Arkadaşlar dediğim gibi aşağıda link var. Arkadaşlar e, indir, nasıl indirilir onun videosunu da çekeceğim. Ee, <clears throat> videoya like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.